Piyasa değeri on milyarın üzerinde olan beş gündür fiyatı artan dokuz hisse. Bu çalışmada son beş işlem gününde fiyatı sürekli artan, piyasa değeri on milyarın üzerinde olan dokuz hisseye bakacağız. Sıralamayı piyasa değerine göre yaparak inceleyeceğiz. İnceleme yaparken iki ana kritere dikkat edilmeli. Bir hissenin fiyatı üst banda yapışık gidiyorsa bant çizgisinden ayrılmadıkça tut. Pozisyonu koru. İki hissenin fiyatı bandın dışına taştıysa yön değiştirebilir, dikkat et. Şimdi hisselere başlayalım. Birinci hisse Arçelik. Arçelik hissenin son kapanışı yüz otuz T L. Bollinger'in alt bandı doksan altı virgül yetmiş bir seviyesinde bulunurken üst bandı yüz otuz virgül yirmi seviyesinde. Kapanışı henüz üst bandın yüzde sıfır virgül on beş altında. İkinci hisse Eczacıbaşı İlaç. Hissenin son kapanışı otuz sekiz T L. Bollinger'in alt bandı yirmi yedi virgül seksen altı seviyesinde bulunurken üst bandı otuz altı virgül doksan dört seviyesinde. Üst bandın yüzde iki virgül seksen altı üzerinde. Üçüncü hisse Smart Güneş Enerjisi Teknolojileri hissenin son kapanışı seksen T L yetmiş beş kuruş. Bollinger'in alt bandı altmış dokuz virgül seksen altı seviyesinde bulunurken üst bandı seksen bir virgül doksan üç seviyesinde. Üst bandın yüzde bir virgül dört altında. Dördüncü hisse Selçuk Ecza Deposu hissenin son kapanışı otuz yedi T L kırk sekiz kuruş. Bollinger'in alt bandı otuz bir virgül altmış altı seviyesinde bulunurken üst bandı otuz yedi virgül yirmi beş seviyesinde. Üst bandın yüzde sıfır virgül altı üzerinde. Beşinci hisse Koza Madencilik. Hissenin son kapanışı elli bir T L yetmiş kuruş. Bollinger'in alt bandı kırk bir virgül kırk sekiz seviyesinde bulunurken üst bandı elli bir virgül otuz yedi seviyesinde. Üst bandın yüzde sıfır virgül altmış dört üzerinde. Altıncı hisse Vestel. Vestel hissenin son kapanışı elli yedi T L. Bollinger'in alt bandı kırk üç virgül elli iki seviyesinde bulunurken üst bandı elli dört virgül altmış seviyesinde. Üst bandın ise yüzde dört üzerinde. Yedinci hisse Konya Çimento. Hissenin son kapanışı üç bin dört yüz yirmi beş T L elli kuruş. Bollinger'in alt bandı iki bin dokuz yüz yirmi sekiz virgül altmış seviyesinde bulunurken üst bandı üç bin dört yüz doksan yedi virgül yirmi yedi seviyesinde. Üst bandın yüzde iki altında. Sekizinci hisse Anadolu Isuzu hissenin son kapanışı yüz altmış dört T L kırk kuruş. Bollinger'in alt bandı yüz kırk üç virgül otuz beş seviyesinde bulunurken üst bandı yüz altmış dokuz virgül kırk dokuz seviyesinde. Üst bandın yüzde beş altında. Dokuzuncu hisse European Endüstri hissenin son kapanışı on üç T L otuz beş kuruş. Bollinger'in alt bandı sekiz virgül yirmi sekiz seviyesinde bulunurken üst bandı on üç virgül sıfır üç seviyesinde. Üst bandın yüzde sıfır virgül otuz iki üzerinde. Son olarak bu şirketlerin fiyat kazanç oranlarını ekleyeceğim. Bu dokuz şirket içerisinde fiyat kazanç oranı en düşük şirket Eczacıbaşı İlaç ve Selçuk Ecza Deposu.
Listedeki iki şirket ise dayanıklı tüketim sektöründe yer alıyor. Bu şirketler Arçelik ve Vestel. Her iki şirkette temettü endeksinde yer alıyor.